Elif Hanım.
Oğlum biliyor musun? Sen gördün mü videoda? Evet. Sen beni bizi duydunuz mu? Evet. Sana bir şey söyleyeyim. Bizim evimiz var. Ah. Ne çekiyorsun bize?
Siz çok tatlısınız ama.
Bizim ailemiz var.
Hani nerede?
Arkamızda.
O kimin kızı?
Adı oradakilerin.
Sor bakalım kimin kızıymış.
Babamı çağırırsam kötü olur.
Bak sor bakalım kimin kızıymış o. He?
Hey! Artık bizi çekme ya.
Kimi çekelim? Ben de kızımı çekerim.
O senin beni çek.
Bak. Bu da benim kızım.
Beni çek.
Evet. Değil mi kızım? Biz de seni çekmiyoruz o zaman, tamam mı?
Çekme.
Tamam. Bitti mi oyunumuz?
Hı? Hayır.
Oynayacak mısınız?
Evet.
İyi, tamam.